Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, günümüzde pek çok ülkede uygulanan kapitalist sistemin işsizliğe çare olamadığına, hatta işsizliği yükselttiğine dikkatleri çekerek milli ekonomi modelinin istihdama ulaşacak tek sistem olduğunu belirtti.
Var mısınız bunu hayata geçirmeye?
Avrupa Birliği para birimi Euro'nun tedavülde olduğu Euro bölgesinde işsizlik oranının %11.7'ye ulaştığına dikkati çeken Baş, yazılı açıklamasında kapitalizmin hüküm sürdüğü ülkelerdeki şu güncel verileri aktardı. İspanya'da işsizlik %26.2'ye, Yunanistan'da %26'ya, Portekiz'de %15.6'ya, İtalya'da %11.1'e, Fransa'da %11.7'ye ulaştı. Dahası Brezilya, Çin ve Hindistan'la birlikte geleceğin yıldız ülkeler arasında gösterilen Güney Afrika'da işsizlik oranı %25'tir. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu oran %7.7 iken Hindistan'da %9.8'dir. Türkiye'de ise işsizlik oranı Ekim 2012 itibariyle resmi rakamlara göre %9.1'e yükselmiştir. Ancak kimi sendikaların açıkladığı rakamlara göre bu oran %25 mertebesindedir. Ekonomi politikaları için önemli olanın toplumun bütün fertlerine iş ve aş imkanı sağlamak olduğunu ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş, belli bir geliri olmayan, işi olmayan bireyler için enflasyonun düşmesi de, cari açığın az ya da çok olması, kamu bütçesinin fazlalık vermesi de bir şey ifade etmez dedi. İktisat politikalarında ilk gaye olması gereken işsizlikle mücadelenin son yıllarda birinci hedef olmaktan çıktığını, onun yerine öncelikli hedef olarak artık enflasyonun seçildiğini dile getiren BTP Genel Başkanı şunları kaydetti. Kapitalist anlayışa göre artık %5 düzeyindeki işsizlik oranları doğal işsizlik oranı olarak kabul görüyor. Bir başka açıdan baktığımızda kapitalist ekonomi modellerinin hiçbiri toplumun tamamının refah düzeyini yükseltmeyi hedeflememiştir. O yüzden ne gelir dağılımındaki dengesizlik ne de belli bir düzeye kadar olan işsizlik oranları bir problem olarak görülmemiştir. Kapitalist anlayışlarda işsizlik çok yükselirse ekonominin genel yapısında büyük tahribatlar yapacağı için belli oranlardan sonrası tehdit olarak görülmektedir. Hatta belli oranlardaki işsizlik emek arz fazlası manasına geleceği için işçi ücretlerinin düşmesi üretim maliyetlerinin ucuzlamasına sebep olacağına inanıldığı için desteklenmektedir.
İnsanlara bir arkadaş, bir dost, bir kardeş olarak.
Buna karşılık sistemleştirdikleri milli ekonomi modelinde işverenle işçi birbirini tamamlayan bir bünyenin iki parçası olarak görüldüğünü ifade eden Baş şunları kaydetti. Tam istihdam düzeyine ulaşmak ancak piyasada yeterli miktarda tüketimin olmasına bağlıdır. Milli ekonomi modelimizde geliştirdiğimiz sosyal devlet anlayışı eksik kalan talebi tamamladığı için bizim ekonomi politikalarımızda hedef tam istihdam düzeyi olacaktır. Tam istihdam düzeyi gerçek işçi ücretinin ortaya çıktığı düzey olacağı için işçi ücretleri asgari geçim düzeyinin üzerinde konumlanacaktır. Bunun sonucu olarak gelir dağılımında daha dengeli bir durum ortaya çıkacaktır. Reel işçi ücretlerinde meydana gelen artış maliyetlerin yükselmesine veya üreticinin karının azalmasına neden olmayacaktır. Çünkü milli ekonomi modelinde kaynakların devreye konulması sonucu elde edilen gelir karşılığında üretici de maliyetlerin artışına karşı çeşitli muafiyetlerle sübvanse edilecektir. Böylelikle sadece üretici değil, tüketici de işçi ücretlerinden kaynaklanan bir fiyat artışıyla karşılaşmayacaktır.